Abim şansın bol olsun.
Teşekkür ederiz.
Rafet abi geldi. Şöyle bir formasını çekeyim mi acaba? Çekeyim be.
Çek çek, yüzünü çekebilirsin, sorun yok.
Şuraya bak. Bizi Kadıköy'de mahvettiler. Bir de üstüne gıcıklığına Beşiktaş forması giyip gelmiş kasinoya.
Zaten özellikle bunu giydim.
Özellikle benim için giyip geldi zaten. Neyse, yapacak bir şey yok yani. Allah büyüktür. Yani ileride umarım o günleri biz de görürüz tekrar yani.
İnşallah. <laughs> Umudumuz o.
Sen gel 10 kişiye 4 tane ye ya Kadıköy'de ya.
Bizim Beşiktaşlı vardı. İyileşti mi?
Hangisi?
Çarşıdan vardı bir tane. İstanbul'a selam gönderiyordunuz.
Ha, Şaban abi mi?
Şaban abi.
Şaban abiyle de konuşmadım zaten yani. Şaban abi de iyi Beşiktaşlıdır.
Bizim klasik Bülent Bey. İlk gün veriyoruz, sonra alıyoruz.
O belli olmaz. Kaçta başladı? Ne kadar var orada şimdi?
10 bin lira. 3 bin kaldı.
10 binle mi başladı? Evet. Tamam şimdi atar bir majör.
Bir tane macera seri var ya.
Şimdi atar bir majör kurtarırsın. Hiç sıkıntı olmaz yani.
İnşallah maşallah. <chuckles>
Öyle. Biz yine içimizden gelerek gerçekten inşallah maşallah içimizden gelerek söylüyoruz yani.
<laughs>
Allah'a şükür. Gerçek Müslüman bizleriz Allah'a şükür ya.
Kesinlikle. Bu ay çok yorulduk. 2 gün dinlenmeye geldim.
Allah kabul etsin vallahi sırf
2 günlüğüne mi abi?
Abi
depremzedelere çok büyük faydaları oluyor.
tekrar gideceğiz oraya.
Hmm.
Evet abi, Allah başınızdan eksik etmesin sizlere. Orada yapılacak daha çok iş var.
Tabii tabii.
Yani şöyle söyleyeyim, gözümde gördüğüm için
Daha bir yıldan fazla sürer.
Çok çok uzun.
söylüyorum. Çok ihtiyaçları var. Ve hiç yardım yok.
Evet.
Sadece sabah akşam yemek veriyorlar.
Zaten televizyonda hepsini göstermiyorlarmış. Daha kötüymüş.
Ben o kötü. Ben oradayım, görüyorum.
Evet.
Ülkemiz büyük ya. Onların da üstesinden geleceğiz zamanla da işte olan orada yaşayan halka oldu.
Kalkarız.
Tabii tabii.
Kesinlikle.
Ateş düştüğü yeri yakıyor öncelikle yani.
İşte 17 Ağustos depremi biz de yaşadık ya. Ne çektiklerini biliyorum tabii.
Aa, öyle mi?
O yüzden bak mini at. Evet Rafet abi, senden güzel bir ekran bekliyoruz yani. Şöyle majörü bol.
Majörü bol. Ben sipariş verdim. Bir saat sonra gelecek.
Gelecek mi? Aslında senin yanına geldiğim zaman söyledim.
İnşallah.
Ben Rafet abinin yanına gidiyorum. Bana bir majör gönderin diye. Bakalım.
Biz bunu biraz arttıralım mı ya?
Gaza gelme, daha
Güzel bir ekran var mı?
Yok.
buradasın.
Biraz onluk oynayalım da.
Gaza gelme, buradasın daha.
Hadi canım, çok güzel ya. Vallahi çok güzel ekran. Niye devamını çekmedi?
Çektim çektim.
Ha, telefon çalıyor. Tamam. Birazdan geliyorum o zaman. O görüntüyü alacağım senden.
Boşalttık ya pırlantaları. Dolacak o.
O çok ona bakmıyor ya.
O ona bakmıyor ya.
O üst üste veriyor.
Onunla hiç alakası yok
Vallahi
Yani üst üste veriyor.
yani.
ben de hep öyle sanıyorum oynarken.
Yok yok.
Yok yok. Pırlanta mırlanta göstermiyor. Şimdi biraz önce 5 TL'ye Çan'ın grandını attık. 160 küsür bin.
Gerçekten.
Ben orada oynadım oynadım bir saat önce.
Orada değil. O duvar dibindekiler var ya 5 TL.
Orada oynadım işte karşıda.
Sen gördün mü C?
3000 lira verdim. Yok 3000 lira verdim kalktım.
Hangisini? Yoncalar mı?
<laughs>
Yoncalar mı?
Yok ya, çanlar var ya, çan.
Çiçek. Çanlar.
3000 lira verdim kalktım.
Aa.
Duvar dibinde.
Allah.
Ay o çanlardan hiç oynamadım ha, merak da ettim yani.
İşte onlar da oynayacaksınız, bunlar da oynayacaksınız. Bu da çok iyi.
Şeyde dün mü? İlk geldiğim gün de ben de majör yakaladım.
Hangilerinde?
22 küsür falan aldım ilk gün.
Oo iyiymiş.
Ha, 5 liraya.
İşte.
Evet ama ondan sonra vermediniz hiçbir şey. <laughs> Habire alıyorsunuz.
Biz verdik de sen alamadın. <laughs> Biz vermiyoruz.
<laughs> Yarısı gitti.
Biz makinede var. Siz alıyorsunuz onu.
Bizim şimdi burada iki tane meşhurumuz var.
Neyse ben mutlu gidiyorum bugün. 3 gündür buradayım, mutlu gidiyorum.
İyi hadi bakalım. Şimdi merak etmeyin. Ağırlık yapacaktır. En kısa zamanda gelirsiniz.
Ben her ay geliyorum. Her ay sizin otelin de müşterisiyim zaten.
Bak. Aa, çok iyi.
Başka yerde kalmıyoruz valla. Geçen hafta çocukları gönderdim ben. Ama çocuklar yaşı tutmayınca girememişler.
Evet.
Üzüldüler.
25 yaş.
Ya çok yüksek değil mi 25?
Yok bence ideal yani.
Gerçekten.
Çünkü bu eğlence sektörü. Kişi kazansın parasını, ayaklarının üstünde dursun, ondan sonra gelsin.
Yok.
Doğru.
Öbür türlü olmaz yani.
Aa, dışarıda çok para harcamışlar. Her şeye para.
Bence güzel yani.
Dışarıda daha çok para harcadık anne diyor.
Her şeyin bir zamanı var.
Onlar şeye geldiler, tatile geldiler. Havuz deniz yaparız diye. Hadi bakalım.
Rafet abi aç artık yani bir tane.
Hadi yakala yakala. Aa yakala ya. Yap totemini, yap totemini.
Totem mi yapıyoruz?
Evet yap. Yap hadi.
Neymiş totem?
Ekrana vuruyormuşuz.
Bak bekle.
Ben de şöyle geçeyim o zaman şuradan.
Bak bekle. Hadi bak bu totem.
Evet.
Hadi bakalım. Başlasın. Hop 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 hop. Bak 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 nasıl açıyoruz bak.
Bakıyorum da daha gelen yok.
Bir şey gelmedi. <laughs>
<laughs>
Geliyor geliyor.
Yanlış mı görüyorum ben?
Aa işte gelmiyor mu? Bunlar gelmiyor mu? Para değil mi bunlar? Hayırdır ha?
Evet evet, para onların. Onların hepsi para.
Ya bu kadar.
E hadi o zaman şansınız bol olsun diyeyim ben, ne diyeyim.
Teşekkür ederiz. Ben majör yakınca seni çağırırım.
Tabii ki abi.
<laughs>
Ben alacağımı aldım, bari bir tane yakalamış olduk yani.
Gördün mü?
Evet Bülent Bey.
Abla 2700'den düştü ha, yine oralara çıktı yani en azından.
Majörde çağırırım. Ha şey önemli de değil fazla.
Boşa bir çekim yapmamışız, artıdayız da tamam.
<laughs>
Yani en azından ben çekim yaptığımda artıdayız.
Yok yok sen de zarara girmiyorsun.
Rafet abi ayaklarına sağlık, şansın bol olsun.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Görüşmek üzere abi.
Sağ olun.